Selam canlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Datapack nasıl yüklenir? Evet, Datapack öğretelim. Şimdi hesap açmamız lazım. Hesap açmayı ikinci bölümde söyleyeceğim. Evet, ilk başta şey lazım bize. En çok yani Java sürümü lazım. Java sürümü mü yoksa Bedrock sürümlerinden mi? Mesela Pocket ya da Bedrock var burada. Burada Java sürümleri var. Buradan en çok kullanılanları söyleyeceğim. Vanilla ve Spigot Bukkit. Yani en çok ben bunu sürekli kullanıyorum hatta. Bugün bunu kullanacağız. Zaten ikinci bölümde de bununla alakalı bir şey söyleyeceğim. Bununla tıklayarak geçeceğim. Sonra Fabric'le Forge'da modlar için onu da hemen söyleyeceğiz. Şimdi asıl olayımız buradan bunu basmak ve buradan sürümü seçip burada şuna basmamız yeterli. Ondan sonra ayarlara gelip arkadaşlar buradakini korsan olmayanı açıyoruz ve hileciler varsa, uçuyorsa hemen buradaki uçmayı da kapatıyoruz ve bundan sonra kimse uçmuyor. Ya da PvP, yani PvP kapatmak istiyorsanız böyle PvP kapatabiliriz ya da açabiliriz. Sonra da bizim bir tane daha olayımız var arkadaşlar. Yani benim sunucum değil. Bir tane olay var. Aa, neymiş? Word. Evet, Word. Aa. Evet. Evet, Word'un datapack'ini aldık diyelim. Mesela şöyle bam bam. Word'un datapack'i bende. Hemen buradan World'a geliyoruz. World'dan da şöyle. Burada sadece datapack var. Siz de belki sunucu daha önceden açtıysanız belki başka şeyler de vardır. Datapack'e basıyoruz. Sonra indirenlerden ben bunu indirmiştim gördüğünüz gibi. Bunu buraya koyuyorum. Ve gördüğünüz geldi. Yani gördüğünüz gibi geldi. Sürüm 1.17.1 olduğu için belki şey olabilir. 1.17 şey hata olabilir yani. Sunucu her şey iyi. Şimdi başlat diyoruz ve biraz bekleyeceğiz. Ve arkadaşlar biraz da bekledikten sonra sunucumuz açılacak. Sunucumuz açılırken sizlere bir şey söylemek istiyorum. Arkadaşlar geliyorsunuz bedava YouTube'a giriyorsunuz. Hemen kanalıma gireyim. Evet arkadaşlar, geliyorsunuz, videolarımı izliyorsunuz arkadaşlar. Abone olmuyorsunuz. Bildirimleri açmıyorsunuz arkadaşlar. Ben 2 saniyede yaptım. Ondan sonra gelip benim videoma girip şöyle videoyu durduralım.
Selam canlar, bugün
Beğenmiyoruz. Ondan sonra da yorum yapmıyoruz. Mesela abi, bu arada bu yorum kalıcı olarak kalacak. Bonus.
Abi video iyiymiş yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Ve enter olmadı. <laughs> Yorum yap diyorum. Ve abi video iyiymiş geldiğimiz gibi oldu. Arkadaşlar böyle yapabilirsiniz artık. Beleş olmayın arkadaş ya. Çok zor değil yani, televizyonda izliyorsunuz bile bir beğenip abone olabiliyorsunuz yine televizyondan. Televizyondan bir 10 saniye falan, 10 saniyeden de bir şey olmaz yani. Evet arkadaşlar, şimdi ben buradaki olayı bahsedeyim. Overworld demek yani bizim dünyamızı oluşturacak. Bizim dünyamız şu an oluşuyor. Bu kadar yüzdesi Minecraft'taki bizim dünyayı oluşturuyor. Sonra daha Nether, End falan yazacak. Onları da geçersek, bu niye bu kadar yavaş? Oğlum şöyle gelip de burada o pat pat yaparken o kadar zor olmuyor. Neden derseniz online açıyoruz. Ne alakası var deseniz, ben mi açıyorum oğlum? Ben mi atıyorum sunucuyu? Ama arkadaşlar bir olay varmış. İnternetsiz ne internetsiz? İnternet bir tiklem ne tik? Arkadaşlar internetsiz kötü, zor açılıyor. Benim internet şu an kaç tik bu? 1 2 3 3 tik. En fazla 4 tik zaten. Benimki 3 tik arkadaşlar. Sonucu yavaş açılıyor diyelim. Onun da bir serisi var. Onun da bir, yani Aternos serisi 3. ya da 2. de falan bir yerinde atarız. Unutmayın. Burada bu şekilde onu da atacağız. Yani atacağız derken o videoyu da atacağım. Onunla ilgili bir video, hızlı açma, sunucuyu hızlı açma. Şu an yavaş açıyorum gördüğünüz gibi. Yani şimdi biraz bekleyelim, şey olacak. Evet arkadaşlar, The Nether geldi. Yani Nether yükleniyor. Nether yüklemek de tabii ki de o kadar zor değil. Alt tarafı ağaç falan filan yani o kadar da zor değil arkadaş. Bak o kadar kolay indiriliyor ki. Yani arkadaş end bile o kadar kolay ki end'i bir görün. En kolay, en sevdiğiniz end olacak arkadaş. Oğlum sanki 3000 milyar 828. Blok koyuyorlar ya. Ve arkadaşlar o kadar da uzun sürmedi ve end geldi. Bakın arkadaşlar. End o kadar hızlı ki. Hadi. Ve bitti. Şimdi arkadaşlar şeyleri yüklüyor. Yükleyeme. Bir şey yükledi, hemen açıldı sunucu. Dur buradan değil. Çok oyunculuğa geliyoruz arkadaşlar. Buradan sunucu ekleden ekleyebilirsiniz şeyi. Dur bir saniye, hemen şey yapıyorum. Evet, IP kopyaladım. Hemen burada şey yapalım. Ne yapalım? Data pack. Hatta World'un.
Pat. Hemen buradan da şey ekledim. Böyle girebilirsiniz arkadaşlar. Sunucumuz gördüğünüz gibi açık. Buradan doğrudan bağlandan da hemen girebilirsiniz. Birçoğumuz doğrudan bağlandan yapıyor. Yani doğrudan bağlandan yapabilirsiniz. Şimdi benimki giriyor şu an. Ha, kendime operatörlük vermem lazım. Nasıl veriyoruz operatörlük? Siyah ekran geldi. Onu düzelttik. Şimdi arkadaşlar buradan oyuncular var. Oyunculara geliyoruz. Burada ben kim bu? Benim. Evet, benim. Buradaki ismi kopyalıyorum ve operatörlerden hoppat operatörlüğü veriyorum. İşte o kadar basit. Evet, chatte de şöyle bir yazı gelecek. XTZ YT sunucu yöneticisi yapıldı. Evet, gördüğünüz gibi ben sunucu yöneticisi oldum. Yani operatör oldum. Şöyle game falan geçebilirim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Bize ne lazım? Datapack. Evet, Datapack hemen kontrol ediyoruz. Datapack list yazdığımızda şöyle datapack'ler şöyle gördüğünüz gibi burada. Zaten bir tane datapack olduğu için burada datapack'imiz. Şimdi datapack enable deyin. Olmadı bir saniye. Datapack enable 1 diyelim. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bence bunu yapalım. O zaman direkt start diyelim. Yani start ya. Şimdi arkadaşlar şöyle olması lazım. Şey çalışacak. Şimdi neydi onun adı? Sunucu çalışacak. Sizde çalışması lazım. Ben de çalışmıyor çünkü ben şey yapmadım. X, X Zombi spam değil. Kalkan İngilizcesi neydi? Korucu, luck, max health. Neler varmış oğlum burada? Buradan ben şimdi ne yapacağım, iyi izleyin. Bir saniye. Ne yapıyordum ben buradan? Bunu yapıyordum. Base yapıyordum. Set yapıyordum. Bir da 50. Temel değeri yani savrulma direnci geldi. Ama ben göremiyorum. Aa, nerede? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Sizde datapack çalışacaktır. Ama büyük ihtimal datapack'te şöyle bir sorunumuz var benim datapack'te. Etrafta onu bulabiliyorum. Evet, etrafta bulabiliyorum. Bu şekilde arkadaşlar datapack hatta yapamayanlar varsa part 2'sini, yani datapack şeyin ikincisini yapabilirim. Yorumlara yazın. Yorumlar açık arkadaşlar. Bazı şeyler açık olmuyor. Bazı şeyler açık oluyor. Açık arkadaşlar.
Şu şekilde hemen aşağı inelim. Bir tane FNAF şey eklemeyin bence ara sıra. Çünkü FNAF şey eklediğimde ben FNAF Data Pack'i ara sıra şey oluyor ve askılık gözüküyor adam, yani şimdi troll yapıyorsunuz yani. Adam bir askılık var. Ne olacak? Ama askılık derken de biri varmış gibi, elinde askılık varmış gibi. Öyle oluyor. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Böyle. Can dostum, videoya abone olmuyorsun, like atmıyorsun, bir de benden diyorsun ki beleş video öğreneyim falan filan. Oğlum abone olacaksın, alt tarafı birkaç saniyeni ayırıyorsun. Bir de like at.